Kendini değersiz mi hissediyorsun? Sık sık hasta mı oluyorsun? Çaresiz, mutsuz ve umutsuz mu hissediyorsun? Hayatında önem verdiğin kim varsa sana beklediğin, istediğin, hak ettiğin değeri göstermiyor mu? Çaresizlik içindeysen her şeyden önce bir yaradan olduğunu unutmamalısın. Eğer mutlu değilsen hayatını değiştir. Bu değişimi yaparken öncelikle kendine olan davranışlarını değiştir ki, başkaları da sana olan davranışlarını değiştirsin. Sen kendine ne kadar değer veriyorsun? Başkalarından beklediğin değeri, sevgiyi kendine gösteriyor musun? Evet, gerekiyorsa arkadaşlarını değiştir, yaşadığın yeri değiştir, işini evini değiştir. Ama kendini değiştirmediğin takdirde yaptığın bu değişiklikler seni sadece geçici fiziksel hareketle bir yerden bir yere götürebilir. Ancak kendini, ruhunu ne istediğini, ne hissettiğini bilmek ve istediğin şekilde yaşamak için hayatın tadını çıkarmak senin elinde. Hayatın tadını anı yaşamak, bedenin ve ruhun bir bütün olarak kalabilmek, mutlu olmak için değiş. Sana acı veren bu cümleleri kendine ne kadar söylüyorsun? Kimse bana saygı duymuyor. Kimse beni önemsemiyor. Kimse beni sevmiyor, herkes beni kullanıyor. Bu gibi cümleler kuruyorsan olumsuz duygular yaratıyor ve bu duygulara inanmayı seçiyorsun ve hayatındaki herkes sana saygı duymayacak, sevmeyecek, önemsemeyecek, belki de herkes kullanacak ve üzüleceksin. Başkalarının yaptığı zannettiğin kötü yaşam şeklini aslında inandığın bu olumsuz düşüncelerle sen kendin hayatına almış olduğunu göreceksin. Oysa ki bu cümleleri kullanırsan, herkes bana saygı duyuyor. Herkes beni seviyor ve destekliyor. Ben seven ve sevilen biriyim. Mutsuzum yerine de mutluyum gibi olumlu cümleler kurarsan ve bunlara inanmayı seçersen hayatında seni seven insanlar olacak. Her şey yolunda gitmeye başlayacak. Zaman zaman terslikler olabilir. Ama bu durumlar karşısında olumsuz bir durum yaşadığında da hemen başkalarını suçlamak yerine, hangi olumsuz düşünceye inandığını düşünüp bulacak ve düşünceni değiştirerek, hayatında kötü giden her şeyin hep olumsuz düşünmekten hayatına çektiğini, olumsuz düşünceler insanı hasta ettiğini, hatta kanser bile edeceği gerçeğini bilmelisin. Kanser de olumsuz kötü düşüncelerin sonucunda oluşan bir durumdur. Sevilmediğini, istenmediğini kabul eden beden, kendi kendine zarar vermeye ve vücut direncini düşürmeye başlıyor.
Ve kanser hastalığı bedeni yemeye başlıyor. Oysa ki sen sevilmediğin, istenmediğin duygu ve düşüncesini kendin yaratmıştın. Tıpkı yarattığın gibi ortadan kaldırabilirsin. Kendini severek vücuduna direnç verebilir, hastalıklara karşı koruyucu önlemi almaya düşüncelerini değiştirmekle başlayabilirsin. Devam edecek. Beni izleyebilirsiniz, takipte kalarak videoları beğenebilir, paylaşabilirsiniz ve abone olup destek olabilirsiniz. Adım adım değişmeye istekliysen, izleyip takipte kalabilirsiniz.